Merhaba. Bugün orijinal ev yapımı sucuk tarifiyle karşınızdayım. Bu enfes sucukları herkese sunmaktan gurur duyacaksınız kendinizle. Bunun için kasabımdan 700 gram kuzu kıyma ve 300 gram dana döş kıymayı tek çekim birbirine karıştırarak çektirdim. Şöyle bir kasemin içine koydum. 1 yemek kaşığı kimyon, dolu dolu böyle tepeleme. 1 yemek kaşığı karabiber. Biz bol baharatlı seviyoruz. Bu yaptığım tarif inanılmaz güzel oluyor. Lütfen deneyin derim. <clears throat> 2 yemek kaşığı dolu dolu yine tepeleme kırmızı toz biber. 2 yemek kaşığı pul biber. Ve baharatçınızdan bulabilirsiniz. Bu çok güzel bir lezzet veriyor. Özel bir karışım yapıyorlar bu baharatı. Sucuk baharatı diye satılıyor. 2 yemek kaşığı da ondan ekledim. 10 diş de rendelenmiş sarımsak. Şimdi güzelce bunu yoğurmam gerekiyor. Aslında eşiniz veya evde herhangi bir erkek varsa gece yapın bunu. Onlara yoğurdurun. Onlar çok güçlü. Yani bizden daha güçlü <laughs> olarak yoğuruyorlar. Şu şekilde ben de eşimden yardım aldım. Yaklaşık bana yarım saat 45 dakikaya yakın yoğurdu. Ve çok güzel böyle sanki makineden tekrar çekilmiş gibi bir şekil aldı. Bakar mısınız şuna, yumuşacık böyle. Çok güzel yoğurdu. Ellerine sağlık onun da diyorum. Üzerini kapatacağım. Şöyle bir iki tur daha gezdireyim. Bir gece bekleteceğim ben bunu. Bütün baharatlarıyla birlikte hepsi birbirine özleşsin diye. Geceden yapıyorum bunu. Hemen şöyle üzerini örttüm, sıkıca hava almasın diye buzdolabına kaldırdım. Ertesi günü yine baharatçımdan aldım ben. Şöyle 3 metre kadar bu kuru bağırsağın böyle bu şekilde istediğiniz kadar kesiyor zaten size. Hemen şimdi onu biraz yumuşatacağım. Ilık su kullanıyorum. Yaklaşık 1,5 litre kadar. Bir kasenin içine ılık suyu koydum. Hem yumuşasın hem de dezenfekte olmasını istiyorum. Muhakkak temizdir ama yine içim rahat etsin diye bir çay bardağı da sirke <clears throat> koydum. Şöyle güzelce bastırıyorum. Şu şekilde. Böyle iyice nüfus etsin her yerine istiyorum.
Şöyle güzelce temizlensin. Zaten hemen başlayacak yumuşamaya. Yaklaşık bir 10 dakika böyle bekleteceğim. O güzelce temizlenip yumuşayacak. 10 dakikanın sonunda yumuşacık oldu şöyle. Bakar mısınız? Yumuşacık. Gerçi çok kötü kokuyor. Açık havada yapın. Mutfağınızı falan, camları, her şeyi açın. İnanılmaz kötü kokuyor. Hemen musluğun altında şöyle bir ucundan, ucunu bulabilirsem direkt musluğun ucuna takacağım. Böyle içini doldurup doldura doldura böyle güzelce sıyıra sıyıra yıkıyorum. Ne varsa içinde, hani herhangi bir şey kaldıysa da çıkmasını istiyorum ki <laughs> gönül rahatlığıyla doldurabileyim diye. Şu şekilde güzelce yıkadım. Hemen musluğun üstünü şöyle bir iki kere çeviriyorum. Fazlalık suyunu akıtsın diye şöyle bir 5 dakika kadar da bekleteceğim. Hemen musluğun üstüne attım askı gibi. Şu şekilde. Hem bir tane de pet şişenin 1 litrelik pet şişelerinden ucunu yaklaşık şöyle 3 parmak geriye doğru kestim. Şimdi bağırsağın bir ucundan şöyle içine yavaşça sokuyorum ki yırtılmamasına özen gösteriyorum. Yırtılabilir de çünkü. Şöyle dikkatli bir şekilde yavaş yavaş yukarıya doğru sıyıracağım şimdi bağırsağı. Ki ben yukarıdan iç malzemesini koyarken bana rahatlık olsun diye şu şekilde sıyırıyorum. Gelsin yukarıya kadar. Şöyle. Yarısını kestim. Ucunu da şu şekilde bağlıyorum. Bu bana büyük bir kangal yapacak. Yaklaşık göz kararı tahmin edebiliyorum artık. Çünkü ben sürekli kendim yapıyorum evde. Dikkat ettiyseniz tuz koymadım. Ama siz tuzlu yapmak isterseniz 2 yemek kaşığı da tuz koyabilirsiniz. Şu şekilde soğuk soğuk elimde sıkıp biraz köfte gibi yapıp hemen zaten ucundan giriveriyor içine. Çok rahat oluyor bu şekilde. Öbür türlü çok zor oluyor doldurması bağırsağı. Çünkü hava da yapıyor bağırsağı. Şimdi onun da ince püf noktasını göstereceğim. Şöyle mümkün mertebe yukarıdan sucuğu doldurdukça elimle de aşağıdan iktiriyorum.
İyice sıkıştıra sıkıştıra dolduruyorum. Şu şekilde. O kadar güzel oluyor ki bu malzemelerle. Benim çocukluğumda yediğim sucuk tadı. Ve gönlüm o kadar rahat ki içine ne koyduğumu biliyorum. Etimi, kıymamı, her şeyimi kendim yaptırdım çünkü malzemeleri biliyorum. Temizlik açısından onu biliyorum. Gönül ferahlığıyla yiyebilirsiniz. Sevdiklerinize de yedirebilirsiniz ve emin olun nereden aldınız diye size soracaklar. Siz de gururla tarifini paylaşın. Bu şekilde iktire iktire bağırsağın içine dolduruyorum. Eğer bağırsak bulamıyorsanız bunu streç filme de sarabilirsiniz böyle sıkı sıkı yapıp. Şimdi bu şekilde doldurdum. Bakın bu havalarını hemen bir toplu iğneyle şöyle rastgele havası olan yerlere batırıyorum. Ki havasını çıkarayım, çünkü kurutmaya koyduğumuz zaman boşluktaki hava boşluğu olan yerlerde bu sefer et çürüme yaparmış. O yüzden muhakkak o havalarını çıkartıyoruz. Yine bir ucundan tutuyorum, salmıyorum. Çünkü öbür ucunu zaten bağlamıştık. İktirebildiğim kadar, yani sıkıştırabildiğim kadar şu şekilde sıkıştırıyorum. Şöyle ucunu da güzelce tuttum. Sıkı sıkı şöyle bir iki tur döndürdüm. İyice sıkıştırdım. Normal bir Mercedes tarzında bir ipim vardı benim. Öyle özel bir ip almaya gerek yok. Sadece böyle yünlü, hani böyle tüy çıkarıcı bir ip olmazsa iyi olur. Hemen ucunu sıkıca bağlayıp kör düğüm atıyorum. Zaten kullanırken o uç kısımlarını kesiyoruz. Hani hazır aldıklarınızda da kesiyorsunuz onu. Şimdi bir ucunu da güzelce bağladıktan sonra şöyle bir düğüm daha. Hemen diğer öbür ucundan da birleştiriyorum. Çok kolay zaten. İkisini birbirine bağlıyorum. Şu şekilde. Harika bir kangal sucuğum oldu. Şahane. Diğerlerine de aynı işlemi yapacağım. 1 kilo kıymadan 3 kangal sucuk elde ettim ben. Evet, bir tanesi <laughs> biraz daha küçük oldu. İlk başta yaptığım biraz daha büyük oldu. 3 metrelik bağırsak da tam geldi. Benim şöyle balkonda bir demirim var. Şu şekilde astım. 2 gün kuruyacak. Ondan sonra buzlukta muhafaza ediyorum ben bunları. Gönül ferahlığıyla yiyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoş kalın, hoşça kalın.